Göçmüşüz. Nerelere göçmüşüz? Bir gelmişiz Mezopotamya'ya. Ve işte orada dünyanın ilk uygarlığını kurmuşuz. Bir geçmişiz Sümerler.
Sümerlerden bahsediyoruz.
Bir geçmişiz Mısır'a.
Evet.
Besbelli deliller, kanıtlar var. İlk alfabe Mısırlılarda, hieroglif değil, çivi yazısı.
Evet. Çivi yazılarına benziyor. Evet.
İlk ehramların, piramitlerin yapılışı ve hep bizim Sümerlilerin tesiri. Ve bakıyoruz ilk rahipler ki onlar getirmiş bu şeyi, brakisefal, yuvarlak kafataslı.
Evet. Evet. Yuvarlak kafatası.
Halbuki ondan sonra gelen bütün rahipler ve Mısırlılar uzun kafataslı.
Evet.
Geliyoruz şeye, ne derler ona, Kafkasların ötesine ve Avrupa'ya doğru Neolitik çağa. Gene bu tesir gözüküyor. Yani tarım, ekim işini o ilk defa Alpin ırkının ortaya çıkardı.
Evet.
Arkasından bakıyoruz Çin'e doğru, daha Çin tam ortaya çıkmamışken Sümerlerin çöküşüyle birlikte Çu ve Su diye bir kavim gidiyor, onların ilk kurucularından biri oluyor.